Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, gıybet insanın sevabını ve iyi amellerini ateşin kuru odunu yaktığı gibi yakar. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz, programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz israf felakettir. Sevgili dinleyicilerimiz, yapılan hesaplamalara göre yalnız İstanbul'da israf edilip çöpe atılan bir haftalık ekmek, Norveç halkının bir günlük ekmek ihtiyacına denk gelmektedir. Ekmeğin yanında buğday ve diğer hububatın hasadı sırasında milyonlara varan senelik israf vardır. Umumi bir kaide olarak dinimizde abes ve lüzumsuz şeyleri yapmak caiz değildir. Mesela boş ve lüzumsuz yere bir şeyler karalamak israf ve abestir. Burada kaç türlü israf vardır? Zaman, emek, enerji, kağıt, kalem, mürekkep. Hepsinden mühimi de faydalı bir şeyle meşgul olunmaması. Eğer dünyadaki her ferdin boşa harcadığı zaman, enerji ve emek hesaplansa, dünyada açlık ve yokluk içinde kıvranan milyonlarca insanın ihtiyaçlarına kafi gelebilecek zaruri meta üretilebilirdi. 10 milyonu aşkın memur ve hizmetlinin sadece boşa harcadığı kağıt hesap edilse, bunlarla neler yapılmaz? 10 milyon insan günde bir kağıt israf etse, 5'er liradan 50 milyonu bulur. Bu kadar kağıdın imali için ormanlardan ne kadar ağaç kesilmemiş ve bu ağaçların işlenmesi için kurulan kağıt fabrikaları ne kadar müddet boşa çalışmamış olurdu? Buraya sarf edilen emek ve para nerelere harcanabilirdi? Kalem ve mürekkep içinde aynı hesap yapılabilir. Basit bir şey olarak görülen, boşa harcanmış, buruşturulmuş, çöp sepetine atılmış bir kağıdın nelere mal olduğunu düşünmek mecburiyetindeyiz.
Dinimizin boşu, abesi, haramı, israfı yasaklamasında insanların saadeti, refahı, adaleti ve her şeyi yatmaktadır. İsrafın miktarı ne olursa olsun zararı büyüktür. Küçük zannedilen şeyler yan yana geldiği zaman büyük rakamlar, değerler ortaya çıkar. Damla damla göl olur atasözü meşhurdur. Dakikada 10 damla kaçıran bir musluk, ayda 170 litre su akıtmış olur. Dünyada her gün yeteri kadar su alamamaktan doğan hastalıklar sebebiyle binlerce insan ölmektedir. Sadece su ve ekmekteki bu rakamlar israfın ne büyük felaket olduğunu göstermeye yetmektedir. Malı dinin ve mürüvvetin uygun görmediği yerlere dağıtmaya israf denir. Mürüvvet, faydalı olmak, iyilik yapmak arzusudur. Dine uymayan israf haramdır. Mürüvvete uymayan israf tenzihen mekruhtur. Semavi dinlerin hepsinde Allahü Teala kötü bir huy olan israfı yasak etmiştir. Dinimizde cimriliğin israftan daha çok kötülenmesi, israfın cimrilik kadar kötü olmadığını göstermez. Cimriliğin daha çok kötülenmesi, insanlardan çoğunun mal biriktirmeye meyilli olmasındandır. İsrafın kötülüğünü göstermek için Allahü Teala'nın yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Şüphesiz Allahü Teala israf edenleri sevmez ve israf etme, israf edenler şeytanların kardeşleridir kelamı yetişir. Allahü Teala mallarını israf edenlere bir şey vermeyiniz emriyle müsrifleri en kötü şekilde vasıflandırıp mallarınızı sefihlere, alçaklara vermeyiniz buyuruyor. Firavun'u kötülerken o israf edenlerdendi buyuruyor. Lut aleyhisselamın kavmini de siz israf eden kavimsiniz diye kötülüyor. Sevgili dinleyiciler, ne israf etmeli ne de kısmalıdır. Bunların ortasını bulmaksa makbuldür. Buna iktisat etmek denir. İşte cömertlik de malını iktisatla kullanmaktır. Zira sevgili Peygamber Efendimiz de cömertlikle emrolunmuştur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ki, elini boynuna bağlayıp cimri kesilme, büsbütün de açıp israf etme. Allahü Teala salihleri, cömertleri överken buyuruyor ki, onlar sarf ettikleri zaman ne israf ederler ne de cimrilik. İkisi arasında orta bir yol tutarlar. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, iktisad eden sıkıntı çekmez. Geçimde iktisatta güzel yol takip etmek, peygamberliğin 20 küsur cüzünden bir cüzdür.
İktisat edeni Allah zenginleştirir, israf edeni fakirleştirir. Aziz ve celil olan Allah'ı zikredeni de Allah sever. Yiyiniz, içiniz, giyiniz ve tasadduk ediniz. Fakat bütün bunlarda israftan ve kibirden sakınınız. Malı boş yere saçmayınız. Kıyamet günü herkes 4 suale cevap vermedikçe hesaptan kurtulamayacaktır. Ömrünü nasıl geçirdi? İlmiyle nasıl amel etti? Malını nereden, nasıl kazandı ve nerelere harcetti? Cismini, bedenini nerede yordu, hırpaladı? İsrafın zararları, israf edenlerin şeytana, Firavun'a ve Lut aleyhisselamın kötü kavmine benzetilmesi ve Allahü Teala'nın bunları sevmemesi ve bunlara sefih demesi ve ahirette azap çekmeleri, dünyada aşağı, muhtaç duruma düşmeleri ve pişman olmalarıdır. İsrafın kötü olmasının birinci sebebi malın kıymetli olmasıdır. Mal, Allahü Teala'nın verdiği bir nimettir. Ahireti kazanmak malla olur. Dünya ve ahiret malla intizam bulur, rahat olur. Hac, cihat sevabı malla kazanılır. Bedenin sıhhat, kuvvet bulması malla olur. Başkasına muhtaç olmaktan insanı koruyan maldır. Sadaka vermek, akrabayı dolaşmak, fakirlerin imdadına yetişmek malla olur. Mescitler, mektepler, hastaneler, yollar, çeşmeler, köprüler yaparak, asker yetiştirerek insanlara hizmet de malla olur. Dinimiz, insanların en iyisi, onlara faydası çok olanıdır buyuruyor. İnsanlara yardım etmek için çalışıp para kazanmak, nafile ibadet etmekten daha çok sevaptır. Cennetin yüksek derecelerine malla kavuşulur. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala bir kuluna mal ve ilim verir. Bu kul da haramlardan kaçınır, akrabasını sevindirir, malından hakkı olanları bilip verirse, cennetin yüksek derecesine kavuşur. İki şeyden birine kavuşan insana gıpta etmek, buna imrenmek yerinde olur. Allahü Teala bir kimseye İslam ilimlerini ihsan eder, bu da her hareketini bilgisine uygun yapar. İkincisi, Allahü Teala birine çok mal verir, bu kimse de malını Allahü Teala'nın razı olduğu, beğendiği yerlere harceder. İyi kimseye malın iyisi ne güzel yakışır.
Büyük alim Süfyan-ı Sevri Hazretleri, bu zamanda mal insanın silahıdır. Yani insan canını, sıhhatini, dinini ve şerefini malla korur buyurdu. Büyük bir nimet olan malı israf, Allahü Teala'nın nimetini hakir görmek, nimete kıymet vermemek, nimeti elden kaçırmak, kısaca küfranı nimet etmek, yani şükretmemek olur. Buysa nimeti verenin düşman muamelesi yapmasına, azarlamasına ve azap etmesine sebep olacak büyük bir suçtur. Nimetin kıymeti bilinmeyince, hakkı gözetilmeyince elden gider. Şükredilince ve hakkı gözetilince elde kalır ve artar. İsraf, malı helak etmek, faydasız hale getirmek, dine ve dünyanın mübah olan işlerine fayda olmayacak şekilde sarf etmektir. Malı denize, kuyuya, ateşe ve elden çıkmasına sebep olan yerlere atmak, onu helak etmektir. Kullanılmayacak hale sokmak, kırmak, kesmek, ağaçtan meyveyi toplamayıp çürütmek, tarlayı hasat etmeyip ekini telef etmek, hayvanları soğuktan, düşmandan korunacak yere koymamak ve soğuktan, sıcaktan ve açlıktan ölmelerini önleyecek kadar yedirmemek ve örtmemek de helak etmek israftır. Günah işlemek için ve günah işlenilmesi için verilen mal ve paralarda israf olur. Sofra bezi ve masa üstüne düşen ekmek ve yemek kırıntılarını toplamayıp atmak da israftır. Bu kırıntıları toplayıp kedi, köpek, koyun, sığır, karınca, kuş, tavuk gibi hayvanlara yedirmek israf olmaz. Fasulye, pirinç, nohut gibi şeyleri yıkarken dökmek ve dökülenleri toplamamak israftır. Elbise, çorap, ayakkabı gibi giyim eşyasını iyi kullanmayıp, iyi saklamayıp çabuk eskitmek, onları yırtmak, yıkarken suyu sabunu çok harcamak, lambayı, mumu, elektriği, hava gazını boş yere yakmak hep israftır. Doyduktan sonra fazla yemek de israftır. Yalnız misafir utanmasın diye ev sahibinin fazla yemesi ve orucunu rahat tutmak için sahurda fazla yemek israf değildir. Acıkmadan yemek de israftır. Nefis yemekler yemek, kıymetli yeni elbise giyinmek, yüksek büyük binalar yapmak ve haram olmayan daha bunun gibi şeyler helalden kazanıldığı, kibir ve övünmek için olmadığı zaman israf değildir.
Ebu Osman Hiri Hazretleri buyuruyorlar ki, insanlar isteklerine karşı çıkılmadıkça bulundukları ahlak üzere halim selimdirler. Karşı çıkılınca hemen kötü ahlaklı kesiliverirler.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruh. Harama uzanmamalı. İmam-ı Rabbani ki çok büyük evliyadır. Hasta gönüller için her sözü bir devadır. Bir gence mektup yazıp buyurdu ki, evladım, seni bu din yolundan ayırmasın Allah'ım. Dünya ile ahiret birbirinin tam tersi. Birini razı etsen gücenir ötekisi. Ey yavrum! Sana pek çok lütfedip Hak Teâlâ şereflendirmiş idi tövbe ve istiğfarla. Ve sonra Cenab-ı Hak lütfedip pek çok yine kavuşturmuştu seni bir veli sohbetine. Şimdi bilmiyorum ki nefisle şeytanın, din bilgisi olmayan kötü arkadaşların arasında o temiz halde kalabildin mi? Bu üç güçlü düşmana karşı durabildin mi? Gençlik var ve para bol, arkadaşlar uygunsuz. Nefsin her arzusunu yapmak kolay ve ucuz. Ey yavrum! Benim sana diyeceğim tek şudur. Körpeciksin, yolunda begayet korkuludur. Öyleyse mübahlara fazla eğilmemeli. Az kullanırken dahi iyi niyet etmeli. Mesela bir şey yerken yiyip kuvvetlenmeye, Allah'a daha iyi ibadet eylemeye. Giyerken örtünmeyi niyet eylemelidir. Gösterişi hatırdan hiç geçirmemelidir.
Her bir mübah içinde, ders çalışırken hatta, böyle iyi niyetler yapmalıdır mutlaka. Büyükler azimetle amel edip her zaman, elden geldiği kadar kaçındılar ruhsattan. Mübahları zaruret kadar kullanmalıdır. Haram ve şüpheliye hiç uzanmamalıdır. Hak Teâlâ kullara merhamet edip zira, mübahla zevklenmeye izin verdi onlara. Haram kılmış ise de birkaç zararlı şeyi, fakat mübah kılmıştır faydalı çok nesneyi. Aklı gideren içki haram ise de fakat helaldir tatlı renkli türlü türlü meşrubat. Hınzır haram ise de fakat buna mukabil birçok kuş ve hayvanlar helaldir, haram değil. Helal olan sayısız zevkleri bırakarak onun haram kıldığı bir iki zevke sapmak, Hakk'a karşı ne kadar büyük edepsizliktir, ne derece bir inat, ne terbiyesizliktir. Hem de haram ettiği lezzetler her neyse, mübah olanlarda da vardır, hem fazlasıyla. Helal olan zevkleri bırakalım bir yana, hak rızası daha çok lezzet verir insana. Bir insanın işinden razıysa Rabbi eğer, işte bu zevk yanında hiç kalır diğer zevkler. Bir insanın işini Halık'ı beğenmezse, bundan büyük bir cefa olur mu o kimseye? Cennette olanlardan razı olması Rabbin, hepsinden tatlı gelir cennet nimetlerinin. Razı olmamasıysa cehennemdekilerden daha çok acı gelir her azap ve elemden.
Yahya bin Muaz-ı Razi Hazretleri buyuruyorlar ki, bir şeye ihtiyaç duyulduğu halde çalışıp onu temin etmemek, çoluk çocuğu perişan bırakmak, cahillik ve tembelliktir.